Müdür atıyor golleri ya. Evet, Emniyet 1-0 öne geçti. Çatıra çatıra maç oluyor vallahi ha, kıran kırana. Evet, bir atak da Altın Çocuklardan. Emniyet kalecisinde. Emniyet kalecisi vurdu. Evet, daldı, çift yok. Evet, müthiş çalımlar var. Top Müdür Bey'de. Evet, Levent Bey'de top. Evet. Salih Bey şimdi hücum atağa kalkıyor. Evet, verdi pasını. O gole gidiyor Emniyet Teşkilatı. Evet, devam. Altın Çocuklar devam.
Arkadaşlarınızla paslaşın.